İktidar mensupları her fırsatta aile bütünlüğünü korumanın mücadelesini verdiklerini ifade ediyor. Bu iddia boşanmalar hız kesmezken, aile içi şiddet artarken ve sebepleri ortadayken bakanlık büyük bir yardım kuruluşuna çevrilerek nasıl gerçekleşecek? Hükümetiniz o aile içinde geçim derdi yüzünden yapılan kavgalardan, aile bütünlüğüne zarar verici sonuçlar doğuran şiddetten sorumlu olmamış mı oluyor? Enflasyonda gerçek rakamlar ortaya konmayıp vatandaşın maaş zamlarından, yani kesesinden kırpılınca aileye haksızlık yapılmamış mı oluyor? Milyonlarca insanın aylık ücretini asgari ücret seviyesine kadar düşürürken ve adeta yoksulluğu tabana yayıp ülkenin yüzde yetmişine yakın nüfusunu aylıkta eşitlerken bunun ailenin korunması politikalarına vereceği zarar hesap edilmiyor mu? Yama misali yapılan yardımlarla insanları minnet altında bıraktığınız hallerin aslında bu insanların kendi haklarının, kendi alın terlerinin, kendi emeklerinin karşılığı olduğunu hiç düşündünüz mü? Aileyi korumak referandumlarla değil, çocuk yapmayı azaltan, boşanmaları artıran, aile içi şiddeti katmerleyen sebeplerin üzerine gidilmesiyle olur.